Günaydın dostlar. Bana arkadaşların çoğu şu soruyu sorur. Beraber grup yaptığımız, spor yaptığımız grup arkadaşlarım ve dışarıdaki. Ya bu motivasyonu sen nasıl sağlıyorsun, bu disiplini? Ben de şu küçük bir cevabım var. Hep onu söylerim. Bundan önceki yıllarıma ziyan etmiş sayılabilirim. Geçmiş yıllarda kendime başkaları için heba etmiş olabilirim. Farkındalık içinde olmadığım bir hayatım olmuş olabilir. Fakat ben şimdi bu Murat olarak hayatımın bilincindeyim ve ne istediğimi biliyorum. Hayallerim vardı, ertelemiştim. Şimdi onları sırasıyla yapıyorum. Fakat sporu hayatıma koyarak hem kendi öz disiplinimi, hem içerideki motivasyonumu, hem zihnimdeki o karmaşıklığa inanın ki ilaç gibi geliyor. Sadece şunu isteyin. Ben kendi hayatım için bundan sonra nasıl yaşamak istiyorum ve dışarıdaki seslere değil, içinizdeki ve kafanızdaki sese dikkat edin. Kendinize siz değer verirseniz değerlisiniz. Ve şu bir gerçek. Sizi eğer siz umursamazsanız dışarıdaki insanlar gerçekten bir yere kadar size yardımcı olabiliyor. Fakat en büyük yardımcı olacak kişi sizsiniz. Yapamazsın, edemezsin, boş ver, ne gerek var? Bu yaştan sonra spor mu olur, bu yaştan sonra gezme mi olur ya da yani ne bileyim hayallerinizi gerçekleştiriyorsunuz ya, ne gerek var falan. Bunları boş verin. Siz gönlünüzden geçen neydi? Tabii ki bir aileniz varsa, e, et, e, sorumlu olduğunuz işiniz varsa hepsiyle beraber bir bütünlük içinde olacaksınız. Hepsini planlayacaksınız ama kendinizi artık ötelemeyin, ertelemeyin. Sadece siz varsınız, unutmayın. Eğer e, geçmişte yaptığınız hatalara tekrar e, düğme ayarlarınızı oynayıp geri dönerseniz e, kalan ömrünüzde yine öyle geçer. Çünkü bir, bir öz disiplin gerekiyor. E, oraya şu anda yaptığınız olduğunuz eğer ki bu çıkış noktasıysa oraya sıkı sıkı sarılın ve bu konuda e, kendini geliştirmiş olan insanlardan, varsa etrafınızdan, varsa kitapları okuyacağınız insanlardan ilham alın derim size. Bu bana çok e, kaynak oldu. E, mutlaka bu yapacağınız şeyleri daha iyisini yapan insanlar vardır. O yola nasıl gelmişler, nasıl e, kendilerini geçirmişler. Bir bakın, o köprüyü geçmek için bazen birisinin eline ihtiyacınız vardır. Ben de dostlarıma bu anlamda biraz yardımcı olmaya çalışıyorum. Biraz kendi katkıları, biraz benim katkım ve o köprüyü beraber el ele geçebiliyoruz. Ben kendi çocuk Murat'la o köprüyü el ele geçtim. Size de bunu tavsiye ederim. Gönlünüzün muradını yaşamak sizin elinizde. Mutlu olmak da, mutsuzluk da, huzursuzluk da, vesvese de hayat sizin hayatınız. Siz seçin ve mutlu olun dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.